Arkadaşlar Bora Ünsal kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ilk videomu, ilk video diyorum. Böyle bilgisayar başındayım <laughs> yine. Bugün araba alım satım oyunumun ilk videosunu çekmeye karar verdim. Şimdi arkadaşlar böyle bir oyun var. Aranızda bilenler vardır. Çok güzel bir oyun. Size de tavsiye ediyorum. Bilgisayarınız varsa yükleyin. Ama telefondan ya da tabletten inmiyor. Bu bilgisayar oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada arabalarımız var. Gördüğünüz gibi. Bok gibi araba. Bu arada. Tamam. Arabaların içinden geçiyorum ya. Ulan neden bu kadar? Aa, benim annemin arabası değil mi lan bu? Anne, baba. Hadi. Şurada şey var arkadaşlar. Neydi bunun adı? Böyle ofise falan gidebiliyoruz. Size önce ofisi tanıtmak istiyorum. Benim ofisim. Bak burada ofis yazıyor arkadaşlar.
Galeri.
Galerimize gidiyoruz. Ofis işte baba. Heh. Bizim çalışanımız adı Kemal. Böyle bir tip. Görüyorsunuz. Utanıyor azıcık. <laughs> Bizim ofisimiz Bora Oto. İşte gördüğünüz gibi. Arabalarım var arkadaşlar. Mercedes'im var.
Neresi burası?
Burası tamir yerleri. Burada arabalarınız hasarlıysa tamir ettiriyoruz. Bak, mesela tamir ettiriyorum şimdi. Tüm parçaları tamir ettiriyor diyorum. Burada abimiz var. Abi.
Neden tamir oluyor?
Çünkü hasarlı işte. Bunu da tamir ettirelim. Bu da çok hasarlı. Arkadaşlar bu arada bu elektrikli araba. Çok güzel böyle. Çok hızlı bir araba. Burada da arabanın bazı şeyleri varsa işte direksiyon ekliyorsun, jant ekliyorsun, tekerlek.
Tuning mi bu da?
He.
Tuning.
Burada da araba boyatıyorsun. Bu abimizin adı Ali Usta. <laughs> Arkadaşlar şimdi tamir olması. Aa dur, size şunu göstermedim. Şurada junk jant diye ben İngilizcem kötü. Öyle bir yer var <laughs> arkadaşlar. Burada bir abimiz var. Böyle hurdalık topluyoruz arkadaşlar. Mesela hurdalığımızı topladık. 20 lira kazandık. Hayırlı olsun. Bizim bu arada arkadaşlar, bizim bu arada 10 milyon 520 bin 550 bin liramız var.
Bunun
Babam gösterdi.
ne oyunu bu?
Araba alım satım oyunu.
Araba alıyor, satıyor. Kemal. Ofis temizle sen olsun. <laughs> Bu arada açık arttırma başlamış lan. Açık arttırma diye bir şey var. 4 tane araba çıkıyor. Of ya. Ulan. Arkadaşlar açık arttırma diye bir şey var, unuttuk. Video çekerken. Zaten bok gibi arabalar çıkmış ya. Buradan bilet alıyor. Ulan zaten almıyor. Kötü arabaymış. Ben iyi zannettim. Şurada üstü açık araba vardı, onu da almışlar ya. Ben almak istiyorum. Böyle arabaları seviyorum. Şuradan arabalarımızı alalım. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle benzinlik var. Orada benzin ettiriyorum ve araba yıkatıyoruz. Ama biz burada bir dilenci vardı. Onu işe aldık. Adını da Kemal koyduk. İşte o arabamızın güzelliğine bak. Arkadaşlar bak burada gördüğünüz gibi Mercedes Coupe yazıyor. Ama böyle Mercedes yazıyor. Nedense. <laughs> Mercedes. Ne alaka? O 2015 benim doğduğum yıl. 2015'te çıkmış bu araba.
2015 model.
Yok 2000 yıl diyor. 2015'te. Şu anda araba sürüyorum. Arkadaş. Arabaya azıcık yavaş sürüyorum. Hasar gelmesin diye. Vurmayayım diye. Yoksa arabalarımız yine hasar alır. Yine para vermek ve tamir ettirmek zorunda kalırız. Ulan dur! Çarpıyorduk ya. Arkadaşlar az kalsın çarpıyorduk. Buraya da park edelim böyle arabayı. Böyle güzel park edelim ki müşteri alsın. Böyle oluyor. Yoksa müşteri az fiyat veriyor. Sonra I, E deyip arabamızı bak bizim Kemal yıkıyor arkadaşlar. <laughs> Geldi yıkıyor. Yaşlı mısın lan sen? Yaşlanmış bak. Yüzüne bak yine. Yıkadığın için teşekkürler Kemal. Bu arada tamam. Şuradan da elektronik arabamızı alalım. Böyle edelim. Bin diyoruz böyle. E ile biniliyor bu arada. Öyle çalıştırıyor. Bakın neden hiç ses çıkarmıyor onu size söyleyeyim. Çünkü elektrikli. Bakın bakın ne güzel gidiyor arabaya bak ya. Böyle sağımıza solumuza bakalım ki bak mesela araba geçiyor. Ulan gitsene. Sağımıza solumuza bakmazsa araba bize çarpıyor. Sonra bum oluyor. Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı, bir de tüm bildirimleri açık hale getirirseniz biz çok seviniriz. Devam.
Araba mı alsak babaya? Ya da arabamızı satışa koyalım önce. Şimdi arkadaşlar bizim ofisimizin içini göstereyim. Böyle çok güzel böyle. Mis gibi ofis işte. Buraya oturamıyoruz. Nedense ben de onu öğrenemedim. Böyle bilgisayarımız var. E yapıp bilgisayarımıza oturuyoruz. Sonra buradan web sayfası diyoruz. Aa, bu arabamız yok baba. Ofiste değil diyor. Neyse. O Yota'ymış. Bu arada arkadaşlar bunun 40 bine almışız. Kaça satalım? 50 bin olsun hadi. 50 bine satalım. Lan. Evet. Şu anda 50 bine satışa koyduk. Bunu da 81 bine alalım. 100 bine satalım mı? O. 100 bine satalım. Dur. Bir tane daha sıfır. Evet, tamam. 100 bine oldu. 100 bine satışa koyduk. Şimdi ESC ESC diyoruz. Sonra bak. Satışa koyduk. Böyle kırmızı şeyler var görüyorsunuz. Aa, müşteri geldi. Müşteri geldi. Oğlum Kemal'in içine nereye <laughs> geçti? Arkadaşlar bakın müşteri geldi. Biz bu oyunu uzun zamandır oynuyoruz. 50 bin lira. Evet ablacığım pahalı. Oo, sattık. 50 bin liraya sattık elektro arabamızı. Ha, bunu 100 bine soyduk ya. Azıcık pahalı mı oldu? 100 bine sattık Mercedes kupu. Ha, Mercedes'e de şey geldi müşteri arkadaşlar. Hemen lan abimiz var ya. 100 bin evet. 86 kaç abi 80? 90 bine vereyim ben sana pazarlıkta. 90 bin. Pazarlık da yapabiliyorsunuz. Bakın aldı. Arkadaşlar arabamız gitti. Şimdi ofis akşam oldu görüyorsunuz böyle. Ofisimizi kapatalım, akşam oldu yani. Ofis kapatılıyor biliyorsunuz. Sonra bu durağa gidiyoruz. Durakta otobüs bekliyoruz böyle. <laughs> Şaka yaptım. Böyle mahalleye gidiyoruz. Mahalleden bizim evimiz var. Evimizi göstereyim size arkadaşlar. Gösterdim mi zaten ya? Böyle evimiz mis gibi. Gördüğünüz gibi. Yatağımızda uyuyalım. Şöyle uyu diyor bakın. Uyuduk. Arkadaşlar yeni gün yükleniyor diyor. Yeni güne bismillah. Tam sabah oldu bak. <laughs> Tamam. Burada araba alalım mı? Aa, açık arttırma oyun 2'de başlıyor. Ama araba pazarı zannettim ben.
Şurada üstü açık bir araba gördüm. Siz de görmüşseniz yorumlara yazın. Oy oy. Oy anam. Ay anam. Oy kimler varmış? Oy. Arabanın güzelliğine bakar mısınız ya? Abi sen bunu kaça veriyorsun bana? 50 bin lira. Of, 39 bin. Direkt alalım. Vallahi direkt alalım. Aldık arkadaşlar. Liramız yetti. Bakın şu arabanın güzelliğine. Bunu hemen bir ofise yollayalım. Böyle burada bir çekici var böyle gördüğünüz gibi. Çekiciyle yolluyoruz. Çekiciyle yolladık. Bu ne? Bu güzel yok. Çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar kaza olmuş. Bakın gözüküyor. Arabalar birbirine girmiş. Bakın. Kaza olmuş. Çok kötü. Nasıl yapıyorsunuz bu kazaları ya? Burada bir araba var. Yok kötü. Şurada bir araba var güzel gibi. BMW mi lan o? Hakikaten BMW lan. BMW 1.16 bulduk. Yo BMW 1.16. Aa, BMW Z3'müş. 18 bin lira. Satın alalım. BMW aldık. BMW böyle güzelmiş. BMW. Hemen böyle gidelim. Böyle çalıştırdık arabayı, gidiyoruz bakın. Sürmeye de öğrendik artık. Şuradan gidiyoruz. Bakın nasıl gidiyor arabamız. Sese bak ya. Ulan nasıl bir ses? Çok hızlı gidiyor bu arada. Ulan yavaşla. Arkadaşlar şurada da yarış yaptırıyoruz arabaları. Yaptıran mı? Şimdi burada yarış yaptırıyoruz. Selamünaleyküm kardeş. Ulan, ulan dur. Arabamızı açık bıraktığı için böyle sesler çıkarıyor. Selamünaleyküm, ben size yarış yapmak istiyorum. Sizi çok kolay bir şekilde yenerim. Yanımda BMW 1.16 ama Z3 var. 1.16. Bununla bir arabanızı arızalı. Ne diyor lan bu? Arabanın... Aa, arabam arızalıymış. Bana ne kardeşim, senin araban arızalı değil mi? Bok. Neyse işte. Bunu ne yapalım? Arızalı diyor ya. Tam ben de yapmam kardeşim. Arkadaşlar arabamız arızalıymış. Yani arızalı olsa ne olacak? Bak ne güzel gidiyor araba. Size yarış yaparım ya. Ne güzel gidiyor bakın arkadaşlar.
Şimdi şurada bir araba yıkatayım mı baba ya? Burada da arabamızı yıkatıyoruz. Lan lan öyle mi? Lan. O diyelim, evet. Bu kardeşimizin adı Fuat abi bu arada. Ama Fuat abi biz arabamızı yıkatmak istiyoruz. Bir binelim, daha geriye çekmemiz gerekiyormuş. Şimdi Fuat abiye araba yıkatacağız. Araban çok kirli. Tamam, yıkayalım abi. Şimdi burada arabamızı yıkıyor Fuat abi. Ulan şu markete gıcık oldum. Böyle bir market var, hiçbir şekilde açılmıyor. Burada VC var burada. VC. <laughs> Burada da benzin ekletiyoruz ama yani ulan neyle konuşuyoruz biz? Benzinle konuşuyoruz değil mi? <laughs> Benzin alıyoruz ama arabamızın benzini çok arkadaşlar. O yüzden benzine gerek yok. Arabamız yıkandı. Şu anda arabamızı alalım. Bir dakika, alalım, alalım, alalım. Var, alamıyoruz. Evet, tamam, aldık. Arabamız bu arada kirliymiş. Ben de neden bu kadar kara diyorum ya. Bembeyaz oldu araba. Şaka şaka, bembeyaz değil. Ulan çarpıyordum ya. Öyle bir geldik, ışınlandı araba arkadaşlar ya. Işınlanan arabalar çok kötü oldu. Ulan çarpıyorduk. Neden her şeyi biz çarpıyoruz ya? Sese bak ya. Of of of. Hemen bunu bir park edelim arkadaşlar. I, E diyelim, park ettik. Bakın hemen park oldu. Şimdi şunu da park edelim. Burada bir arabamız daha var. Üstü açık arabamız. Mis gibi. Bakalım kaç kirli. Ben de mis gibi diyorum ya. 42 kirli o araba. Ama sıfır hasarlı. Sıfır ayarlı. Hemen şöyle bu arabamızı da park edelim. Böyle C'ye basıp arabamızı görebiliyoruz. Bizim adam lan çarpıyorduk. Arkadaşlar iki arabamızı da park ettik ama arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bu araba çıkarttırma açık.
Açık arttırmayı yine unuttuk ya. Ama yani başlamasına tam kaç saniye varmış? 20. Hemen geçmemiz gerekiyor. <laughs> 20 saniye. Hatta 15, 14, 13, 12, 11. Şuradan bilet arıyoruz. Tamam. Tamam, açık arttırmaya katılıyoruz. Buradan böyle sıra sıra araba alıyoruz arkadaşlar. Açık arttırmamız başladı. Oo, şu araba güzel mi sence? Oo bak güzelmiş. Bak güzelmiş. Yok yok. Ha, güzelmiş. BMW mi bu? Audi. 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 Arabamızı böyle alıyoruz maalesef. El kaldırıyoruz böyle. Ben istiyorum bu arabayı. Aldık lan. Oo! Ferrari çıktı. Ferrari. Ferrari çıktı. Bunu 236. Ama Ferrari çıkarttık ya. Aldık mı? Ferrari'yi de aldık. Bunu da alacağım. Her arabayı alacağım ha. Bir tane araba değil, 4 tane. Çünkü paramız yetiyor. Bakın burada 10 milyon liramız var daha. En pahalıları şu anda Ferrari. Ama Ferrari hala aldık ya. Uf, süper oldu. Bunu da boyatalım Ferrari'yi arkadaşlar. Boyatabiliyoruz biliyorsunuz. Söylemiştim. Aldık. Bunu da alacağım. Her arabayı alıyoruz. Bak burada Audi'miz var. Bunu aldık. Ferrari'mizi aldık. Son bunu aldık. Rongi'ymiş bu. Bu da güzel bir araba. Bu da güzel. Arkadaşlar şimdi açık arttırmamız bitti. Bütün arabalarımızı aldık arkadaşlar bu arada. Burada Audi'miz var. Ferrari'miz var. Bunun ismi neydi? Bunu bilmiyorum. Burada Rongi'miz var. Bununla bir bakalım bunun ismine. Bunun ismi NG Stasyon'muş. Bunu bir ofise yollayalım. Ferrari'mizi de tamire yollayalım. Çünkü oradan tamir yakın. Bununla da gidelim arkadaşlar. Biniyorum bu arabaya. Bu arada sıfır hasarlı araba. Hemen şöyle park edelim. C yapalım.
Hemen şöyle şuradan gelelim, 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 duralım. Bu arabamızı yaptık. Kemal yine yıkamaya gidiyor. Bakın yıkıyor arkadaşlar. Tamam. Bu arabamızı da park edelim. Ama bu çok kirli gibi. Ama bizim adam yıkıyor biliyorsunuz. Kemal. Kemal'e çarpmayalım. <laughs> Hemen C'ye basıyoruz. Şöyle park ediyoruz C'ye. Bu arada arabaları çok güzel park ediyoruz arkadaşlar. Ona uçtuk. <laughs> Öyle bir zıpladık ki uçtuk gibi oldu. Kemal yine arabanın içine girdi. Çünkü böyle bir özellik var. Ben giremiyorum bak. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu da park edelim. Park ediyoruz. O Lamborghini de boyatacağız arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı olmaya çalışıyorum. C. Tamam. Arabamızı yine Kemal yıkamaya geliyor. Şuradan bak Lamborghini'miz var.
Ferrari.
Lamborghini. Ben Lamborghini diyorum ya. Ferrari'ye bakın arkadaşlar ya. Şu önden göstereyim. Ferrari'miz. Buna biniyoruz şimdi. Çalıştırıyoruz. Sürüyoruz. Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar şurada size göstermiştim. Şurada boyatıyoruz. Şurada işte. Hemen orada boyatalım arabamızı. Çünkü Ferrari'yi boyatmazsak çok kötü olur. Şimdi burada bizim bir usta var. Hemen bunu böyle o arkadaşlar renk yakıştı mı? Öyle. Hadi kırmızıya boyatalım. Kırmızı böyle. Kırmızıya boyattık. Şimdi cilalama metalik. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aynı oyuncak araba gibi oldu. Mis gibi. Çok parlak oldu çok. Tamam. Arkadaşlar arabamıza bakar mısınız ya? Çok güzel durmuyor mu? Hemen binelim buna. Hemen C'ye basalım burada. Bir arabamızı park edelim.
Tamam. I'ya bastık ve E'ye bastık, indik. Akşam oldu. Yine gördüğünüz gibi uyumamız lazım ama bizim Kemal arabayı yine yıkıyor. Şimdi uyuyalım arkadaşlar. Sonra uyanalım, arabaları satalım ve videomuzu bitirelim. Hemen uyuyalım. Video bitmek üzere bu arada. Lan neden uyuyamıyoruz? Şurada uyuyak bari. Yine uyuyamıyoruz. Baba. Ha, tamam uyuduk. Yeni güne bismillah. Arkadaşlar diyoruz.
Araba pazarını da göster.
Araba pazarını size göstereyim arkadaşlar. Böyle. Araba pazarını göstermeden olmaz. Buradan da böyle ooo Lamborghini, Lamborghini, Lambo. Lambomuz var. 525 bin lira. Satın al.
Pazarlık yapsaydı.
Gitsin ya. Heh, ofise yolladık. Bir tane daha Lamborghini var. Osar.
Pazarlık.
Tam pazarlık yapalım şöyle.
Pazarlık.
Pazarlık. 250 bin. 250 bin aldık arkadaşlar. Hemen. Yani şunu da tamire gönderelim çünkü hasarlı. Bunu da mı alsak ya? Yok, bunu almayalım. Bunu alalım. Bu da Koda arkadaşlar. 22 hasarlı. Bunu bir pazarlıkla 25 diyelim. Arkadaşlar bunu da aldık. Bunu da tamire gönderelim. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız zaten biliyorsunuz, abone olmayı de like atmayı, bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz.